Ferdi'nin bize bıraktığı miraslar var, hayaller var. Şimdi çok güzel bir vakıf var. Nurcan Hanım'ın ve e, Nehir'in birlikte götürdüğü bir proje. Ferdi Zeyrek Vakfı var. Ve bu vakıfla birlikte Ferdi'nin hayalleri gerçekleşecek. Yani Ferdi hep en çok özen gösterdiği şey çocuklardı. Mesela kreşlere inanılmaz özen gösterirdi. Derdi ki yani oradaki çocuklar çok kıymetli. Oradaki öğretmenlerle tek tek kendisi mülakat yapmak isterdi. Tek tek kendisi seçmek isterdi. Çünkü onlar çocukları yetiştiriyor diye. Şimdi işte dezavantajlı gruplarda ailesi olmayan ya da maddi imkanı olmayan çocuklara şimdi Ferdi e, elini uzatıyor. Ferdi Zeyrek Vakfı. Sevgili Nurcan ve sevgili Nehir sayesinde. O yüzden bu vakıf Ferdi'nin hayallerini gerçekleştirecek. O dokunmak istedikleri çocuklara dokunacağı bir yer haline gelecek. Biz de evet üzülüyoruz ama biz de bu vakfın ilerlemesi için, o yani kimsesizlerin kimselerine dokunabilmesi için, e, Ferdi'nin hayallerini gerçekleştirebilmek için hep birlikte mücadele edeceğiz. Ferdi'yi böyle anacağız, böyle anımsayacağız ve böyle yad edeceğiz. Diyeceğiz ki rahat uyu Ferdi. İşte bir çocuk daha sayende burs aldı. İşte bir e, engelliye daha dokunabildi Ferdi Zeyrek Vakfı.